Vay ne menekşe açmış senin boranda. Boranda yar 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 yar.
Buyur. Ağlamayın ben dur. O da okusun.
Amanın kırmızı gül değil. Vay ne menekşe açmış senin boranda.
Kaçma yok, otur.
Boranda yar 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 yar. Her ah çektikçe de gene bizim fetil işler benim yaramda. Yaramda yar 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 yar.
Hacı Hanım, Hacı Hanım, Hacı Hanım, Hacı Hanım.
Yaramda yar yar. Hele anan öyle, baban öyle. Ulan bütün kavim aşiretin öyle aman aman.
Haber etmedim. Birdenbire oldu.
En sonunda da o pis kocan öyle de bana kalasın. Kalasın yar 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 yar. Kalasın yar yar. Evet, aldı.